Nasıl bir web sayfası yapacağımızı bir önceki videoda e, belirtmiştik. Hep birlikte o web sayfasının aynısını yapacağız. Yapacağımız e, web sayfasının ismi Covid on dokuz olacak ve Covid on dokuz ile ilgili bilgiler veren bir web sayfası tasarlayacağız hep birlikte. Öncelikle hemen bir klasör oluşturuyoruz vakit kaybetmeden. Klasörümüzün yani sitemizin ismi Covid on dokuz olacak. Klasörümüzün içerisine hemen bir yeni klasör oluşturuyoruz. Work, Microsoft Word, Excel ve diğer metin belgelerinin yer alacağı bir klasör olacak. Yeni bir klasör oluşturuyoruz. Buna web klasörü ismini veriyoruz ve burada web tabanlı programlarımızın yer alacağı klasör olacak. Web klasörümüzü açtıktan sonra içerisine bir imaj dosyası ve bir de H T M L dosyası oluşturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane klasör oluşturdum. H T M L dosyamız boş kalacak. Yeri gelmişken hemen, e, hazır imaj dosyalarımızı, örnek web sayfasında olan imajları getirelim. Şimdilik bir kısmını getireceğim. E, buraya geliyoruz. Work'te de yine hemen renk kodları diyelim. Renk kodlarının nasıl alınacağını sizlere göstereceğim. E, ben daha önceden renk kodlarını aldım. Çok basit renk kodu almak, herhangi bir yerin renk kodunu almak, e, Macromedia Dreamweaver programında çok, e, birebir aynı olmasa da, e, mümkündür. Yani çok benzeri değilse de, e, türevi diyelim arkadaşlar. Klasörümüze ne yapmıştık? Hemen kapatalım. Covid on dokuz dedik. Work dedim. İçine renk kodlarımızı attık. Web dedik. H T M L dedik. İmaj dosyası ve C S S dosyalarımızın da yer alacağı bir sayfa olacak burası. İmaj dosyamız. Bir tane web sayfası yapacağımız için, e, C S S'i buraya atacağız. Birden fazla web sayfası yapsaydık C S S için de buraya bir, e, C S S dosyası oluşturmamız gerekirdi ama buna gerek yok. Bir tane web sayfası yapacağımız için, e, bu imaj dosyasının içindeki, e, C S S dosyası bize yeterli olacaktır. C S S rule bir tane olacak. Bir tane de web sayfası yapıyoruz. Hemen bunları kapatıyoruz. Dreamweaver yani Macromedia Dreamweaver programımızı hemen çalıştırıyoruz. Önümüze böyle bir, e, ekran geliyor. Biz buradan File New komutunu vererek H T M L'i seçip Create diyoruz. Bir tane klasör oluşturduk. Bu oluşturmuş olduğumuz klasör bizim ana sayfamız olacağı için, e, index sayfamız olacak. Aynı zamanda biz bunu Ctrl Save ile index küçük harflerle yazalım. Index diyoruz. Nokta H T M L dememiz gerekiyor ama program bunu otomatik atıyor. Buna gerek yok. Hemen masaüstü diyoruz. Covid on dokuz klasörünü seçip Web'in içine kaydediyoruz. Şu an index dosyamız oluştu. Bir tane de file new komutunu verip C S S dosyası oluşturuyoruz. Create dedikten sonra içinde otomatik gelen bilgiler bizim hiçbir işimize yaramayacak. Bu yüzden C T R L A ile seçip hepsini siliyoruz. Ctrl Save dedikten sonra yine masaüstü diyoruz. Bunu sürekli masaüstü dememin sebebi, e, sizler de bunu ne şekilde ve nasıl kaydedeceğimizi görün diye. Yine COVID on dokuz klasörünü seçip web ve imaj dosyasının içine COVID on dokuz ile ilgili bir web sayfası yapacağım için yine onunla ilgili bir isim olması, e, bizim için daha iyi olur. C S S birden fazla C S S'lerimiz olduğu zaman kolay erişim sağlayabilelim diye aslında bu. Ama ben, e, COVID on dokuz olduğu için, e, virüs, virüs C S S, virüs C S S yani C S S oluşturacağım. Kaydet diyorum. Bunu da kaydettik. Hedef yolunu da belirledik. Ee, buraya gördüğünüz gibi burada herhangi bir değişiklik yok. Ee, biz buradaki, yani şurada sitemize erişim sağlayabilmemiz için, e, öncelikle bu sitemizi buraya bir tanıtmamız gerekiyor. Yani buradan görmemiz gerekiyor. Burada iki tane sürücümüz ve bir tane çıkarılabilir sürücümüz ve masaüstü görünüyor. Biz burada sitemizi görmek istiyoruz ve bunun için yapacağımız şey site, new site kısmından bilinmiyor diye hemen COVID on dokuz diyorum. Sitemin ismi. Buraya w w w nokta covid on dokuz nokta com diyorum. Advanced kısmına geliyoruz. Buradan siteyi, yani yapmış olduğumuz masa üstündeki klasörü buraya tanımlay-, tanımlamamız için hedef yolu seçeceğiz. Bunun bir kolay yolu var aslında. Biz yine de masaüstü diyelim, COVID on dokuz diyelim, web diyelim, kaydedelim. Gördüğünüz gibi <clears throat> OK dediğimiz zaman bakın buraya sitemiz geldi. Bu bizim işlemi doğru yaptığımızı gösterir. Bunlar renk kodlarımız, work çalışma sayfamız, imaj ve imajın içinde C S S dosyamız, index dosyamız yani ana sayfa dosyamız, web'in içinde H T M L dosyamız bu şekilde görünür oldu.
Bunun kısa yolunu da göstereyim arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Şu şekilde alıp kopyala dedikten sonra hedef yolu. New site diyoruz tekrardan. New site dedikten sonra şuraya oradan aldığımız hedef yolunu direkt yazabiliriz. Refresh etmek için. Yani sürekli kontrolünü sağlayacağız biz bunun. Bunun kolay yolu da bu arkadaşlar. Kapatıyorum. Yani masa üstünde klasörün U R L kısmı seçilerek site kısmına gelinir. Şurada var olan siteler var. Örnek veriyorum, bunu göstereyim. Var olan siteler. Ben bunu siliyorum. Evet diyorum. Done diyelim. Bakın gitti burada gördüğünüz gibi. Ben bunu sizin için tekrar yapacağım. New site diyorum. Bu şekilde önüme geldi. Covid on dokuz diyorum. Sitemin ismine. Bakın burada biz işlem yaptığımız zaman yukarıda devam ediyor. Buraya C sürücüsü, C sürücüsü üzerindeki masa üstünde oluşturduğumuz klasörü kopyalıyoruz arkadaşlar. Aynen olduğu gibi buraya yapıştırıyoruz. Buraya W W W şöyle yapalım. W W W nokta covid on dokuz nokta com web diyelim. Web klasörünü seçeceğiz. Burada çıkmadı. Web klasörünü seçtikten sonra bakın tekrar yine daha önceki gibi geldi. Gördüğünüz gibi burada imaj dosyalarımız, burada C S S'imiz, indeksimiz, burada da H T M L klasörümüz görünür oldu. Kapattık bu alanı. Hemen buraya geliyoruz. Bir tane <clears throat> table oluşturuyoruz. Bir tane table oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz table örnek width'i çok önemli değil. Göstermek amaçlı yazıyorum. Bir piksele bir piksellik yüzde yüz cinsinden bir transparan table oluşturuyoruz. Bu bizim body'miz oluyor arkadaşlar.
Tıklıyoruz. Table seçiliyken Properties paneli, bakın gördüğünüz gibi Properties panelinde table'ı şu an görmüyoruz. Blokladık. Şu an table'ın içerisine girmiş olduk. yüzde yüz yapıyoruz. yüzde yüz piksel cinsinden yüzde yüz olacak. yüzde yüz piksel cinsinden yaptığımız için sayfamızı save ile kaydediyoruz. İmlecimiz ortadan yanıp sönüyor. Bunu hemen ver kısmından tab yapıyoruz. Save diyoruz tekrardan. Burada herhangi bir değişiklik yapıldığı zaman boşluk diyorum. Bakın burada bir yıldız işareti çıktı. Bu şu demek. Yani burada bir, bir takım değişiklikler yapılmış fakat e, henüz kaydedilmemiş. Dolayısıyla ekrana yansımayacaktır. Sayfayı search ettiğinizde ya da baskı ön izleme yaptığınızda biz bunu Control Save klavye tuşundan ya da sağa gelip Save diyerek, şöyle sağa gelip Save diyerek sayfamızı kapatıyoruz. Kaydettikten sonra da ön izlememizi yapıyoruz. Buraya COVID on dokuz klasörümüz belirdi. Bir tane yüzde yüz piksel cinsinden bir, bir piksele bir piksellik sayfa oluşturduk. Burada amaç kaymaları önlemek olacak. Tekrardan table kısmına gelip üç satırlı üç sütunlu bir width'i, hemen width'inin de bin beş yüz yetmiş ya da bin dört yüz yetmiş diyelim arkadaşlar. bin dört yüz yetmiş width genişliğinde height'ine herhangi bir şey yapmaya, cell padding'ine, cell spacing'ine herhangi bir şey girmeye gerek yok şu an için. Bir table, üç satır üç sütunluk bir table yapıyoruz. OK dedikten sonra yaptığımız table buraya gelecek. Burada hızlı bir şekilde bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi coder kısmı ve design kısmı dediğimiz yer var arkadaşlar. Kod yazmayı biliyorsanız buradan, kod yazmayla ilgili e, bir bilginiz yoksa sadece designer kısmından işlem yapacaksanız da design kısmından web sayfanızı e, oluşturabilirsiniz. Bu konuda da ayrıca bilgi vereyim. Ben e, kod yazmayı bilmediğinizi varsayarak size designer kısmından yalnızca e, tablolarla nasıl web sayfası yapılır ya da örnek bizim web sayfamızın e, aynısını nasıl oluşturabiliriz hep beraber göreceğiz.
Ee, üç satır üç sütunluk, üç satır üç sütunluk bir table oluşturduk. Bu table'ımızı ilk satırını merge ediyoruz sol alt köşeden. Birleştiriyoruz hücreleri. Yine burayı da merge ediyoruz. Burası banner olacak. Burası footer olacak. Arada üç satır üç sütun değil de bir, iki, üç, dört, beş satır yaptık. altı satır yapalım. Ama sütunumuz hala üç. Footer kısmımız, siteyi tanıtmak amaçlı bunu yapıyorum. Sol alan, sağ alan ve orta kısım. Gördüğünüz gibi siteyi tanıtırken sol alan, sağ alan ve orta kısım. Banner yani footer, banner, caption veya bir takım başlıkların olacağı yer olabilir. Size kalmış tamamen ama bir örnek site aldık kendimize. Biz bu örnek sitenin aynısını hep birlikte yapmaya çalışacağız. Kontrol save diyorum. <clears throat> Bir takım değişiklikler olmuş. Hemen e, imajımızı buraya getirelim. İmaj diyoruz. Yine nasıl yapacağımızı en baştan göstereyim. Covid on dokuz masaüstü dedik. Covid on dokuz klasörümüzü bulduk. Oradan web imaj diyoruz. Ve burada banner, daha önceden almış olduğumuz bir banner var ve bu banner'ı buraya getiriyoruz. Gördüğünüz gibi <clears throat> banner'ı buraya getirdik. E, sayfamızı F on iki ile bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi banner'ımız burada, sayfamız geldi. Sayfamızı kapatıyoruz. Burada önemli bir şey daha belirtmek istiyorum. H T M L'i C S S'e nasıl bağlayacağımızı göstereceğim. Çünkü burada herhangi bir veri girişi vesaire olmamış. Buraya geliyoruz. C S S kısmını açıyoruz. New dedikten sonra Attach Style Sheet diyoruz. Ve buradaki link ve import'un açık olduğuna dikkat edin. Eğer bu açık değilse bir takım yerlerde bir şeyleri atlamışsınız ya da yanlış, yanlışlık var demektir. Browse diyor, göz at diyoruz. Yine masaüstü seçip tekrar tekrar aynı işlemi yapmamdaki amaç dediğim gibi öğrenin diye yapıyorum bunu. Web diyoruz. İmaj deyip buradaki C S S'imizi şimdi şöyle arkadaşlar, deneme sürümü olduğu için sayfa otomatik olarak kapandı. Hemen şuraya gelip web diyoruz. Birlikte aç dedikten sonra muhtemelen bu hata sürekli verecek. Bir kez daha deneyeyim. C S S'e bağlama işlemini daha sonra tekrar deneriz. C S S'e H T M L'e bağlama işlemini tekrar gösteriyorum.
Sağ üst köşeden tıklıyoruz. Attach Style Sheet dedikten sonra bu her iki import ve linkin açık olduğunu görmemiz gerekiyor ve link kısmından C S S'e link vereceğiz. Browse diyoruz. Masaüstü dedik. Covid dedik. Web dedik. Image dedik. C S S'imizi seçtik. OK diyoruz. OK dedikten sonra Ctrl Save deyip kaydediyoruz. C S S'imizi kaydettiğimiz için C S S'imiz burada görünür oldu. Gördüğünüz gibi. Hemen bu C S S'imiz için dilerseniz hızlı bir şekilde, e, bunu görmüştük zaten, yine göstereyim. Bakın böyle biraz belirginleştirmemiz icap ediyor ve bunun için bir C S S oluşturacağız hemen. Sağ üst köşeden new komutu vererek nokta class'larımızı hep nokta diye oluşturuyoruz arkadaşlar. Nokta border diyelim. OK dedikten sonra gördüğünüz gibi type, background, block, box, border, list gibi yerler geliyor önümüze. Biz border kısmından yapacağız. Outside diyoruz. bir veriyoruz. <clears throat> bir verdikten sonra renk kodları dediğim gibi şu an, e, bakın renk kodlarını bir C-, Dreamweaver'da bir resmi veya oluşturmuş olduğumuz Photoshop'ta bir resmi getirdikten sonra gördüğünüz gibi mouse'u hareket ettirirken bulunduğu yerin rengini alıyor. Bu şekilde bir, e, renk kodu alabilirsiniz. Renk kodlarını bilmiyorsanız. Ben mesela burayı seçiyorum. Şuraya da kiremit rengini vereceğim. Görmemiz açısından. Apply, OK dedim. Gördüğünüz gibi biz burada imajımız yanıp sönerken border'ı imaja uygulamış olduk. F on iki diyoruz. Diyor ki burada değişiklik oldu. İndeksteki bu değişikliği kaydetmek istiyor musun dedikten sonra ben evet diyorum. Peki, e, C S S'te de bir değişiklik oldu diyor. Bu C S S'teki değişikliği de kaydetmek istiyor musun diyor. Buna da evet diyoruz. Gördüğünüz gibi biz bunun width'ini biraz daha geniş yapabiliriz. Hemen şunu kapatıyoruz. Table'ımıza bin yedi yüz, bin beş yüz yetmiş verelim arkadaşlar. Bakalım. bin beş yüz yetmiş verelim. İmajımıza da bin beş yüz yetmiş verelim.
Evet, imajımızla table'ımız hemen hemen aynı. Şu an için öyle görünüyor. Ee, tekrar F on iki ile sorgulama yaptığımızda şimdi bu left bir şekilde sola dayalı. Bu left dilerseniz center, right yapabilirsiniz. Bunu da hemen göstereyim. Table'ımız seçiliyken default değil de center diyoruz. F on iki deyip gördüğünüz gibi table'ımız seçiliyken imajımızı da center yaptık. Bu kenarındaki border kalınlığı, yani böyle bir border yok ama biz örnek aldığımız web sitesindeki, e, bilgileri aşağı yukarı hemen hemen, yani tamamını aynı değil ama hemen hemen ve benzeterek yapacağız. Birebir yapmayacağız. Buraya border girdim. Mesela o web sayfasında burada herhangi bir border yoktu ve border nasıl giriliyor bunu da göstermiş oldum. Kapatıyorum tarayıcımı. Şuraya geliyoruz. Yine C T R L M yani Kontrol M ile satır sayımızı rows arttırabiliriz. Örnek web sayfamızı da bir açalım dilerseniz. Şu tarayıcımızı kapatalım. Şurada kısa yolu vardı. Açtık. Bakın gördüğünüz gibi burada bir imaj var. Şöyle genişletelim. Biz bu imajımızı ekledik. Şu kısmı oluşturacağız. Yani menülerin olduğu kısmı oluşturacağız arkadaşlar. Hemen onu yapalım. Burayı merge ediyoruz yine. Sol alt köşeden. Buraya bir table. Bir satırlık beş sütunluk bir table oluşturuyoruz. Bir satır beş sütunluk bir table oluşturduktan sonra bu table'ımızda table seçili iken şöyle center yapalım. Yani sola dayalı ya da buna gerek yok. İşlem yaptıktan sonra hem görerek yaparız. İlk sayfamız ne diyordu? Ana sayfa. Ana sayfa. İkinci Covid on dokuz yayınlar genel koronavirüs tablosu. Genel K ile yazılmış korona virüs tablosu diyoruz.
T R diyelim. Bir, bir de dil çubuğumuz olsun. Gördüğünüz gibi bunu da oluşturduktan sonra sayfamızı kapatıyoruz. Deneme sürümü olduğu için bu sayfayı komple kapatıp çok gerilerden başlamamak için yeniden başlatıyorum. İmajımızı ekledik. Banner'ımız oluştu. Footer'la ilgili herhangi bir işlem yapmadık. Bu kısım footer. Menü linklerimizi oluşturduk. Menü linklerimizi oluşturduktan sonra e, buraya biz e, hemen hızlı bir şekilde bir canlılık katacağız. Bunun için yine bu menü linklerini oluşturmak için File New H T M L Create diyoruz. Menü linklerimizde neler vardı hemen buradan bakalım. Ana sayfa diyor. İndeksimiz zaten vardı. Covid on dokuz ile ilgili bir H T M L oluşturacağız. Buna covid on dokuz diyoruz arkadaşlar. Save diyoruz. Masaüstü dedikten sonra web H T M L covid diyelim ya da covid on dokuz diyelim. Kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan klasörümüz açıksa hemen göstereyim. Bakın Covid on dokuz ile ilgili bir hemen link oluşturduk. Bu linkimizi buradan takibini yapabiliriz. Hemen çekiyorum bunu. Sırada ne vardı? Yayınlar. Yayınlar içinde bir not H T M L oluşturuyoruz. Notes diyelim. Ya da küçük harflerle yazalım hemen bunu. Notes diyoruz. Kesip kopyalayalım. İsmi tekrar hedef yolu belirleyip kaydederken lazım oluyor. Bunu da kaydettikten sonra tekrar index dosyamıza geliyoruz. Genel koronavirüs tablosu. Buna da table adında bir H T M L oluşturacağız. Save diyoruz. Bu arada Türkçe karakterleri kabul etmeyebilir arkadaşlar. Bunu table diyelim sadece. Table. Kaydediyoruz. Bir de dil çubuğu için H T M L oluşturuyoruz.
Language diyoruz arkadaşlar. Bunu da kaydediyoruz. Save dedikten sonra dil çubuğumuzu da oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi buraya Covid, dil çubuğu, yayınlar, Covid on dokuz tablosu. Şuraya gelelim. Ana sayfamız da burada. Klasörümüzü kapatıyoruz. Bu videoyu burada bitireceğim. Daha sonra C S S ile nasıl, e, buna canlılık katarız onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gelelim index dosyamıza. Gördüğünüz gibi, e, siteyi hemen yavaş yavaş oluşturuyoruz. E, bunun için bu videoya dediğim gibi burada son veriyorum. Bir sonraki videoda yapacağımız şey burada border gibi, tıpkı border'da yaptığımız gibi C S S'lerle menüler için linkler oluşturacağız. Ee, bunun için bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar deyip sayfamı kapatıyorum.